Kostümü çok seviyordum. En sevdiğim kostümler arasındaydı bu. Bir de Kofin abimin kostümü var şurada. Bir de Kofin abimin kostümünü seviyordum. Şu kostüm var ya, bu çok iyiydi. Daha sonrasında o zamanlar para yoktu arkadaşlar, alamıyorduk. Şey, aynen o zamanlar fakirdik, cepte para yok.
Fakiriz.
Ay.
Şimdi alacak para var, ben de diyorum ki takipçilerime çekiliş yapayım, takipçilerime dağıtayım diyorum ya.
Adam ya, adam ya.
Ya doch çok değişti arkadaşlar. Şimdi oğlum iyi prim yaptım lan aradan. Değil mi?
Oğuz abinin Bape setini giymesi yok mu?
Neyi giymem yok mu?
Senin de vardı ya.
Hani iyi. <laughs>
Ha gerçekten oğlum şurada kutunun arkasında şu kutudan bahsediyorsun.
Aha.
Giysene abi.
Aa şu kutu işte arkadaşlar. Şu kutunun içinde Bape tavamız var arkadaşlar, biliyorsunuz. Bu Penny P U B G Mobile'ın gerçekten de tava bak. Ya şöyle vursam. Öyle söyleyeyim size. Buyumuz var arkadaşlar. Bu bize P U B G Mobile'ın birinci yılında hediyeydi arkadaşlar. Ee, şimdi hemen şurada altımı şurada. Tamam tamam şaka yaptım. Yok yok yok.
Aa, altını da mı aç
Oo
Yok
aç aç aç.
yenge.
yok yok. Arkadaşlar size harika bir müzik açacağım ama çok güzel bir müzik. İyi dinleyin.
Gözüküyor la harbi, dikkat et.
Trafik vurgun bir ton para. Kır.
Yeni oyun.
Süper değil mi?
Oy göte bak. Aa, şey pardon.
Bak süper. Paşa'ya şey Osman'a satalım bunu. Bak.
Aşırı iyi bu arada.
Takas edin abi.
Değil mi?
Hesapla üstündekine.
Aynen bak bu hesaba uyumlu. Bak hesabın kıyafeti bu. Al abi. Al satalım abi, böyle gezelim abi.
Oy.
P U B G Mobile'ın birinci yılı için gönderilmişti. Gerçekten süper değil mi?
Değil mi? Şeyse atarsın abi onları real hayatta ya baksana. <laughs> Ağla lan.
Tamam bir dakika. Şimdi YouTube kapak fotoğrafı çekiniyoruz. Aliyan bak oyundaki Bape'yi alıyorsun kardeşim. Tamam bak şunu alıyorsun. Bir de beni alıyorsun tamam mı? Bak şöyle.
Delidir, yakalayın.
Oldu mu bu? Sürüm mü atayım?
Tamam, TikTok'ta beş yüz milyon izlenme.
Hazır mıyız? Hazırız değil. Oğlum biz video girişi yapmadık ya. Tamam yapıyorum o zaman. üç.
Herkese selamünaleyküm.
Hadi lan benim yerime sen yap Cio girişi.
Ben mi? Ben niye yapayım? Zehra çağır o yapsın.
Zehra! Benim videomun girişini yapsana, ben çok üşendim.
Saçmalama.
Niye?
Yapsın kanka. Sen hareketlerini yap. Zehra seni seslendirsin.
Ben mikrofon ben ben mikrofonu uzatacağım sana. Sen sadece konuşacaksın.
Ne diyeceğim ben?
Kanal girişi işte.
Tam ne diyordun?
No, nasıl ne diyordun aşkım, yeter ya, benim ne olur videomu izle ya.
Bak.
Arkadaşlar şimdi sessizlik istiyorum Discord'da. Uzatıyorum mikrofonu. Ah. Arkadaşlar hepinize selamlar kanalıma ve videoma. Evet.
Arkadaşlar <laughs> hepinize selamlar.
Hepiniz hoş geldiniz.
Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz.
Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerinde.
Gio Allah için bir sus la.
Ne diyor?
Oğlum biz duymuyoruz ki.
Duymuyorum.
Oğlum siz duymuyorsunuz işte, o yüzden Discord'da susun diyor.
Zehra konuşuyor mu?
Ne dedim?
Hadi baştan gir sen, baştan gir. Gio, Gio ağzına sıçtı.
Arkadaşlar ya bir sus! Arkadaşlar selamlar. <laughs> Hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. <laughs> Özür dilerim. <laughs> Kulaklarınızı öpüyorum burada.
Boşaltım.
Ne diyordum?
Kaç kaç kaç.
Arkadaşlar selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar hepinize selamlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ne, umarım ki <laughs> bugün sizlerle birlikte
Bugün sizlerle birlikte oyuna yeni gelen Koizinek
oyuna yeni gelen ya ağzına <laughs>
Doch bu girişi bize layık mı görüyorsun? Ayıp be demiş Serdar. Serdar öyle olur mu iş ya? Ben hemen düzeltiyorum kardeşim. Arkadaşlar hepinize selamlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu videoda sizlerle birlikte oyuna yeni gelen Koizinek Gemisi'nin yeni kutu açılımı yapacağız arkadaşlar. Eğer paramız veya U C'miz yeterse geriye kalan parayla da yeni gelen Scar L kostümünü almaya çalışacağız. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Desteklerinizden dolayı çok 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 teşekkür ediyorum. Şimdi biraz yoruldum arkadaşlar, ben biraz dinleneyim.
Geçen abi şeye denk geldim. Rap söylüyorsun ya.
Sen beni bilmedin, kendine gelemedin, yamacıma gelemedin, amacına varamadın.
<laughs> Oy.
Bu çok iyi ya, ben söyleyebiliyorum, gerçekten söyleyebiliyorum.
Çok iyi söylüyorsun ha bu arada. Yani baya baya iyi söylüyorsun.
Beni orada görenler öyle diyor bu arada. Aa ceza diyor. Tamam. Kanka Tolunay bir şarkı çıkarmış ama harika. Keşke Fatih burada olsaydı.
Mahvettim, geceyi dar ettim Fatih'i götürdüm.
Aldım resmen, bu kadar mı anlamlı olur? Gerçekten bu kadar anlamlı bir şarkı daha da gelemedi, gelemez arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hesabımızı ufaktan bir tanıtım yapıyoruz abi. Hesabımızda Firavundan tut, kuzgundan, kuzgunundan tut bilmem nesine kadar her şeye sahip. Buradaki kostümleri gördüğünüz gibi hepsini tek tek denemeyeceğim abi. Şu Bape kıyafetini gördünüz, üstümde de gördünüz, videonun başlığında ve videonun kapak fotoğrafında da gördünüz. Aşağıya iniyoruz. Bu şekilde hesabımızda bir doluluk oranı mevcut. Kasklarımız bu şekilde. Şapkalarımız bu şekilde. Bilmem ne. Bu şekilde devam ediyor abi. Tabii en önemlisi ne? En önemlisi yükseltilebilir silahlar. Size M dörtleri göstereceğim. Tribe gireceksiniz arkadaşlar. yedinci seviye göçebe var. yedinci seviye maskara var.
Oy.
yedinci seviye buz diyarı var. yedinci seviye kertenkele kükremesi var. yedinci seviye yabani çağrı var. Burada sadece Tekno M dört yüz on altı yok arkadaşlar. O da hesap çalındığı için Tekno M dört yüz on altı alınamadı. Şu buz diyarımız yedinci seviye.
M dörtler.
Bu zaten biliyorsunuz cehennem ateşi, bu direkt kendi otomatik yükseltilebilir. İşte yedi denizler yedinci seviye. Çöl fosili yedinci seviye.
Aa bunlar niye bastın?
Balkabağı.
Osman abi.
Aa, balkabağı birinci seviye.
Ha.
Aa, ilk defa birinci seviye.
Oo.
Aa, bu da birinci seviye. O değil de hesapta kırk tane de malzeme var bu arada ya.
Abi
Hesapta kırk altı K, kırk sekiz K ucu olmasına rağmen bunu yapmam lazım bu arada.
Aga.
Dur. Şundan alsam.
Ruh, ruhumuz fakir Allah çarpsın.
üç tane geldi. Şunu şuradan birleştireceğim.
Hop üç tane.
Bak şunu şuradan birleştireceğim.
Abi gümüşlere baksana.
Gümüş par beş yüz dört K gümüş parçacık var. Benim de üç yüz seksen K'ydi zaten. Dur bakayım. Buz diyarı geliyor arkadaşlar.
Buz diyarı gelir.
Evet evet geliyor geliyor bak şimdi iyi izle. Hop.
Hissettim ben.
Bir destansı da benden olsun abi hesabı. Hadi bakalım.
yüz yetmiş üç hadi geldi.
Hadi hadi yüz yetmiş üç oldu. Tamam.
İyi dönüyor.
Tamam.
İyi dönüyor.
Hesaba o kadar para yatınca hepsi dönüyor kanka.
<laughs> Şimdi dur. Asıl mantığımıza gelelim abi. Şimdi buradan bunu almamız gerekiyor bizim. Kırmızıyı bu arada üç tane yapmamız lazım. Yani bir tane sekiz, bir tane de yedi gelmesi lazım. O zaman başlıyorum.
elli K'ya.
Aynen. Hayır, bir de bunun üstüne çıkarsa geriye artan U C'lerle şey yapacağız. Scarlet'i yapacağız. Aynen öyle.
Popülerlik.
Şimdi bedavaya ikinci seviye yaptık. Şimdi bedavaya dördüncü seviye yapıyoruz. Oy, bedava bedava üçe
Oy.
Burada güzel gidiyor abi.
kadar gittik ha. Bir tane daha bedava.
Bedava yapma abi. Yapma yapma.
Ya bir dakika.
Aga.
Ama siz işime karıştığınız için öyle oldu.
Hepsi bile gitti.
Bak devam edeceğim şimdi.
Nazar abi nazar.
Harbiden bu arada niye bir şey gelmiyor? İkinci seviyede kal. İkinci seviye olmasın ya.
Maç.
Ağzına sıçayım. Oğlum ben birden başlayıp hızlı anla üçe dörde fırla, fırlamak istiyorum.
Öyle bir şey.
Yani asıl amacım şu anda o. beş yüze beş yüze açıyoruz arkadaşlar bu arada.
McLaren.
Dördüncü seviye direkt buradan beşe falan atmasını istiyorum.
Hadi iş.
Olmadı. Anima animasyon geç kapatarak atlıyorum bu sefer beşe.
Tüh.
Ya dörde atlama işte
Oy.
Güzel abi güzel
Bak
ya.
abi.
buralarda böyle yoklaması iyi oğlum. üç defa veriyorsun, bir level atlıyorsun.
Aa,
Tolga geldi. Koyayım ya.
Ne oldu?
Kim geliyor dedi. Tolga geldi.
Aa, o üstündeki kıyafet çok güzel lan, oyunda da var.
Ha şundan mı bahsediyorsun?
E ananı.
<laughs> Ne oldu lan?
Aa.
Bundan mı bahsediyorsun kardeşim?
Çok güzel bu.
He?
Evet.
Woohoo!
Woo!
Ben
Arkadaş listesinde biri var ama.
kim?
Kim var abi?
Bilmiyorum, açma açmama konusunda çok kararsızım.
<laughs>
Küçük bir resim görünüyor. O kim abi?
Nerede?
<laughs>
Yok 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 bir şey yok, bir şey yok.
orada.
Biz de niye YouTube'a video gelmiyor diyoruz. Demek ki oyun oynuyormuş.
<laughs> İnşallah yedinci seviyeye gelir. Ağzına sıçayım senin ya.
Oy.
Hep bir seviyeye
O bir üçlü atlamadım
İyi abi.
gidiyoruz ya.
şimdi. Ananı.
Ya. Totem yap. Mehmet!
Ne totemi lan?
otuz bir, otuz bir, otuz bir de aç.
otuz bir otuz bir otuz bir. Ağzına sıçayım.
Bak!
Da geldi.
Lan ne bak, zaten
Bak!
Ya zaten garantiyle.
geçiyordum mal. Al diyorum bunu, yapacak bir şey yok. Böyle alıyorum. sekize yükseltmeyeceğim bunu, yoksa çok para. Oğlum o değil de harbiden bak üçten beri sadece üçlü üçlü üç tane açtım dörde geçti.
Ama
üç tane açtım beşe geçti ya.
Evet ya.
Aynen.
Hız lan.
Hep acı senin yüzünden.
Bak şimdi şuradan.
Oğlum ben bir şey yapmadım.
Bak buradan normal gideceğim. Normal gideceğim. dörde kadar normal gelmeye çalışacağım abi. Ya da böyle bir anda üç, bir anda üç seviye atacak. Ya da bir anda iki seviye atacak. Hızlan. iki. Tamam.
Güzel.
size bir şey söyleyeyim mi?
üç. Efendim söyle.
Bence arabanın siyahı daha güzel.
Ben, bence de öyle de yani bilmiyorum.
Bence. <laughs>
Ha bak o aynen aynen. Destansı lazım bu hesap için.
Ha, sorunumuz o mu?
Doğru doğru. Evet evet, sorun destansı olması bunun.
Zenginliğe bak.
<laughs>
Harbi ya.
Derdimiz arabayı almak değil, destansıyı almak.
Ben buradan normal hızdan yapacağım.
Tamam mı?
Ya tek
Şimdi şöyle kapatacağım. Şuna gireceğim. Bir tane şundan, bir tane günün ilkini açacağım. Hani değişmiş olsun diye. Bu arada <laughs> dörde geldik. Dur. beş olsun mu? Oldu mu beş? Olmadı. Ee, Allah seni. iki bin beş yüze hızlanacağım. Bir sekize gelecek he? Ne diyorsunuz? Olmayacak bence.
Yok.
Bence de olmayacak. Bence buradan bence buradan bence bak buradan üç tane harcayacağız.
Boşuna ümitlenmeye gerek yok. <chuckles>
altıya yükselecek, sonra U C'miz bitecek zaten.
Bence de. Zaten öyle olacak zaten abi. Olacağını söyledin.
Bence vektör alalım, çekilelim.
daha.
Ne olur gelsin. Bak bir anda üç seviye atlasın ya.
Ben olacak zannettim biliyor musun abi böyle.
Nerede şey neydi adı, Osman nerede?
Hesabı
Aha yedi oldu. Tamam yedi oldu.
Oy.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Abi.
Dur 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 bir dakika ama bize sekiz lazım. yedi bin iki yüz diyor, para kalmadı.
Yazayım mı abi?
Yaz yaz.
Yazsana bir kırk k daha atsın.
Bir kırk k daha lazım. Ben bu arada şuradan bir tane onlu patlatayım da direkt alalım şu Scarlet kostümünü arkadaşlar ya. Geliyormuş bir de. Gelmedi bu arada arkadaşlar, aşağıdan görüyoruz.
Scarlet'i istemedim, Kostümünü istedim.
Yok, Scarlet'i istedim kanka. Scarlet kostümünü dedim. Gelmedi.
Anlaşılmıyor abi.
Oğlum o değil de bir şey söyleyeceğim. Bunu gerçekten o arabayı alabilmemiz için de, yani şu rengi alabilmemiz için de yedi bin iki yüz, yani Her basışımız U C'ler bin iki yüz lira oldu.
Aynen.
Her basışımız bin liraya falan gelecek.
Bu arada Ozan abi biz McLaren'a doksan bin mi yüz yirmi K U C falan gitti herhalde.
McLaren daha fazla yiyordu. Osman Bey merhabalar.
Para yok diyecek.
Ee, para, paramız bitti bizim.
Modun düşmüş abi sanki. <chuckles>
<laughs> Bir tanesini aldık ama yediden sekize geçmek için de bize U C lazım. Her basış bin lira. Yani şu an üç bin lira lazım.
yirmi kacık abi. yirmi kacık abi. Bir şey değil.
Five minutes later.
Doha askere gittiğinde hesabını versene, ben takılayım bir ay.
Yapmamız yok mu kanka? Ben askere giderken hesabı vereyim, Avrupa bir yapın abi.
Tabii.
Bak kanka askerden geleyim diyeyim ki ben işte komutandan izinliydim, yirmi dört saat rank kastım diye milleti kandırayım. Olur mu?
Kanmazlar lan.
Kanarlar oğlum lan. Oğlum inanırlar lan.
Ya İnanırlardı. İşte albay, işte oradan astsubay falan geldi, onlarla beraber ranka girdik falan dersen.
Ha şey olabilir. Ben orada sekiz tane arkadaşlar P U B G oynuyordu. Onlar gece uyumadı, rank kastılar. İşte ben uyandım, rank kastım. İşte bir de şey, başka bir arkadaş işte benim devrem rank kastı desem olur mu? Bu arada bu arada geldik. otuz altı K U C'miz var abi. Kamerayı da şöyle ayarlayalım. otuz altı K U C'miz var. Gönül istiyor ki temkinli hızlana bir defa basayım ve direkt sekizinci seviye olsun.
Var ya gelir he.
Bir seferdi lan.
Totem.
İnşallah gelir.
Totem yapalım. Aa, bir dakika bir dakika bir dakika.
Dur,
Tolga'nın totemi şey olmalı. Tolga'nın totemi. Ameno. Hadi Tolga.
Onu bayağıdır yapmıyoruz. ha.
Evet evet bayağıdır yapmıyoruz hadi.
Ameno. Horimene semena ko hameno. Ameno koiro ko chikoro. Dohako. Basako. Ha!
<laughs> Ya bak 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 Basako'dan Basako'dan bir de şey yap kanka. Baştan söyle, Basako'da basmam lazım. Ben yanlış yaptım.
Kerer somana koparemo. Hameno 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 üç iki bir Basako şimdi ko hadi.
<laughs> Ağzına sıçayım.
Ben biliyorum abi.
Buna basacağım. Eğer gelmezse çete bin adet Royal Pass veriyorum abi.
Gelmezse topu.
Geldi abi.
Girip
Geldi abi. Ya dedim. Dedim.
Uy, Tek attı.
Dedim abi. Tek attım abi.
Adam ya.
Ya biliyoruz yani, yapıyoruz arkadaşlar bu sporu ya. Ödülleri al. Gel gel. Gel gel. Şimdi buna uyguluyoruz değil. Aha bu. Gök göt kuşağı. Şey gök kuşağı.
Tövbe estağfirullah.
Gönder deyip kendime göndermem yok mu? Tamam şaka yaptım.
Ay.
<laughs>
Osman Bey çıkmadı bir otuz K'da.
sonra sonra, Sonra Osman Bey şey değil mi? A koyero falan diye bak. Hayırlı uğurlu olsun göt kuşağı, e, gök kuşağı hayırlı.
Tövbe estağfirullah.
Hop aldık. Gozinek kamera. Tamam bunu hemen kapatalım abi. Hop envantere girelim.
O paraya destansı set alamıyoruz mu ya?
Oo bu, bu çok güzel araba.
Evet.
Bu da çok güzel.
Bunda da var.
Bu çok güzel ya.
Yok yok ya.
Bir dakika, bir tane daha yükseltilebilir vardı. O da var mı burada? Yok. Ama Koizinek'imizi taktık mı? Taktık. Hayırlı uğurlu olsun abi.
Çok iyi ya.
Hazır mıyız o zaman? Scully'ye vuruyorum abi. Hoppada. Dur kamerayı birazcık yukarıya alalım. Ne çıktığı belli olsun abi. Hop. Bir. iki. Aha malzeme geldi. kırk bir oldu. kırk bir malzememiz oldu. Evet, kırk bir tane var.
Bir kere maşallah.
Direkt bak Scarel çıksın direkt fullüyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Gelmedi.
Geçe bas öyle aç.
Geçe basayım. Arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun o zaman. Tamam. Bir tane daha malzeme gelirse pilot soyunuyor.
Malzeme gelmesine gerek yok, o soyunur zaten.
Hiç sorun değil.
Hiç... <laughs> Hayır hayır hayır. Hayır hayır, video kontenti öyle olmaz kanka. Dur dur. İddialı soyunsan daha iyi olur bizim için.
Tamam.
Ha ha ha.
Bekliyorum ben.
Vuruyorum. Bum. on dört K U C ile başladık. Bence bir tane Hex Traxtrel alırız yani. Artık iki yüzde de gelmiyor değil mi bunlar? Oha on beş tane alınabilir yapmışlar lan. altı tane alabiliyorduk burada. Oha.
dört yüz elli.
Bak iki bin iki yüz elliye alıyorsun on beş tane.
aşırı iyi bu arada.
Çok iyi. Bak şu anda bile yüz seksen iki tane var. Daha seksen bir tane açıldı. iki yüz ellide yetmiş tane. Aa, bunları kısmışlar ama bak. Geçli aç demişler. Açayım kardeşim senin için. Oo, tamam. Var mı başka isteyen arkadaşlar?
Oha,
Bak üç tane birli, bir tane de onlu.
Tamam. Bir tane daha açıyorum. Hemen geç yapıyorum. Bir tane de onlu vuruyorum.
Geldi.
Geldi bu sefer, hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Geldi dedikçe gelmeyecek biliyorsunuz değil mi?
Abi yedi yapacağız. U C atsana. yedi yapacağız.
Harbi ya, gelmiyor.
Geldi de.
Abi gelecek, sakin olun ya. Bak şimdi iyi izle.
Sonda gelecek sonda.
Evet, son U C'lerimiz de gelecek abi.
Geldi deyince gelmiyor. Bu sefer de gelmedi diyelim.
Şaka gibi.
üç yüz on yedi oldu bu arada. üç yüz kırk üç oldu. Oğlum bayağı geliyor bu arada ha.
Osman abinin şansını açalım.
Altay var.
Bak şu anda bak şu anda alabiliyorum. Alıyorum abi. Ya da çık hepsini buna mı basalım? Ne diyorsunuz?
Bence alma abi. Aa zaten bitmiş U C.
Bence al, bir şey fark etmez ki. Materyale dönüşür.
U C bitmedi daha.
Zaten malzememiz var.
Bence bütün U C'yi bir harca Osman Bey, bu U C'yi gözden çıkardı.
Aynen.
Buna göre bakarız.
Ama bir şey söyleyeceğim. Ama atölyede bu silahın şeyi yok mu? Bak şunları alırız. Bu değil de bu güzel lan.
Hangisi la diğer Scar?
Abi şu L iki Scar var ya
Balkabağı.
Balkabağı.
zaten onu kullanır. Balkabağı varken.
Ha.
Aynen. Büyük ihtimal öyle yapar.
Boş ver, biz o beş K'yı o sandıkta ezelim.
Hop şuradan alıyorum abi. Hop.
Hop.
Hoppada. Tamam. Şuradan da şunları alıyorum. Hop.
Bir buz diyarda buradan.
Bir buz diyarı da buradan alacağım. Tabii kanka, onu boş bırakır mıyım ben ya? Bir tane onlu, iki tane buz diyarı mı çıkardı?
Yok. Bir hafta arasında yani bir hafta içinde iki tane buz diyarı çıkardı böyle.
Yok mu benim de buradan onlu açıp buz diyarı çıkarmam şimdi?
Klasikten. Geldi bu arada.
Bundan mı açsak acaba ya?
<laughs> Abi girme o tapa, boş ver.
Ha bence klasiği hiç bence klasik hiç açmayalım abi gelmez.
Şey bana tıkla gözüküyor zaten.
Kanka o zaman iyiyiz. Hayırlı uğurlu olsun, bir tane daha ben destansı aldım. Tamam.
O çanta.
Güzel.
Var mıymış peki çanta?
Ben yeni geldi herhalde bu çanta, yok.
Yeni geldi. O zaman atölyeye girdim. Laboratuvara girdim. Fulluyorum. Şak. Öldürme efekti. Şak. Gelişmiş suret. Şak.
Uy.
Ölüm duyurusu. Şak. Silah süslemesi. Şak. Nihai suret. Oğlum çok güzel parlıyor lan nihai de.
Oy.
Evet, evet, bayağı güzel parlıyor.
Bayağı iyi parlıyor.
Bence Osman abi buna geçer ya.
Yağma sandığı. Hop. Hayırlı uğurlu olsun yedinci seviye. Skarel. Bitti abi. Bu kadar. Geriye kalan U C ile de klasik sandığa son bir tane klasik sandık açıyorum.
Lan. Ha.
Çünkü U C'miz çok fena kaldı. Bu U C'yi bırakmak istiyorum abi. Ayda yılda bir denk gelir çünkü bu.
Oy destan. O ne lan?
Bu U C ayda yılda bir denk gelir arkadaşlar. O yüzden bırakıyorum.
Oha.
<laughs>
<laughs> Sakata.
Bu U C'yi harcamayacağım.
<laughs>
Kaç materyal kaldı hesapta? yirmi yedi harcandı, kırk bir vardı, on dört tane kalmış olması lazım.
yirmi altı.
Aynen öyle. Matematiğim de, matematik dehasıyım ya.
Süpersin lan sen var ya.
Ben neyim ya öyle ha?
Albert Einstein bir sen iki.
<laughs> Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok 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 teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.